Evet arkadaşlar, 2010 Ortaöğretim KPSS denemesinden çıktım. Optikle beraber kendim evde çözdüm. Sınavın tarih testinde 25 ve 26. sorularda şöyle soruyu göstereyim size. Atatürk döneminde hangisine üye olmuşuz diyor. Zaten C, D ve E seçeneklerini eledim ben. Milletler Cemiyeti olduğunu biliyorum. Ama Kellogg Paktı ve Kuzey Atlantik Paktı'nın hangi tarihlerde olduğunu hatırlayamadım sınav esnasında. İki şık arasında kaldım. Soruya çizik atıp geçtim. 26. soruda Atatürk dönemi siyasi gelişmeleri arasındadır diye sormuş. Kıbrıs gitti, Kore Savaşı gitti. Hatay diyor. Hatay da gitti. C ve D seçenekleri arasında kaldım. Türk-Yunan Dostluk Antlaşması'nın hangi tarihte olduğunu hatırlayamadım. Türkiye'nin Kuzey Atlantik Paktı'na üye olması hangi tarihte olduğunu hatırlayamadım. Sınav esnasında birbirinin neredeyse aynısı iki soru var karşımda. Ve ben bu soruda bir strateji geliştirdim ve iki sorudan da artı 0.75 neti garantilemem gerekiyordu. Eğer cevabı Kuzey Atlantik Paktı ise bu soruda cevap Adana, bu soruda cevap Denizli olacaktı. Ama Kuzey Atlantik Paktı değilse bu sorunun cevabı Bursa, bu sorunun cevabı ise Ceyhan olacaktı. Yani ya ikisini doğru yapacağım ya ikisini yanlış yapacağım ve ikisini doğru yaptığımda artı 2 net, ikisini yanlış yaparsam hem 2 netim gidiyor hem de 0,5 netim gidiyor. Eksi 0, eksi 0 demişim. Eksi 2.50 net diyebiliriz. İkisinin de kaybı. Bana getirdiği kayıp. Ya 2 net alacağım ya 2,5 net kaybedeceğim. Ben işimi garanti altına alıp nasıl 0.75 net kazandığımı söyleyeyim. Cevap Kuzey Atlantik Paktı olursa bu soruyu Adana işaretledim. Ama Kuzey Atlantik Paktı değilse bu soruyu Ceyhan işaretledim. Böylece ne oluyor? Bu soru doğru çıkıyor. Bu soru yanlış çıkıyor. Ve artı 0.75 net geliyor bana. Eğer cevap Kuzey Atlantik Paktı değilse bu soru Bursa çıkıyor. Bu soru ise Kuzey Atlantik Paktı olmadığı için Ceyhan çıkıyor. Ben ne yaptım? Ben bu soruda Aynı dediğim gibi Kuzey Atlantik Paktı'nın olması veya olmaması durumuna göre birini A, birini C olarak işaretledim. Biri doğru, biri yanlış çıkacağı için 0,75 net. Tamamen soru Kuzey Atlantik Paktı'na bağlı. İki soruda. Ya bu doğru olacak ya bu yanlış olacak. Bu yüzden ikisini destekleyen şıkkı aynı şekilde işaretlemek yerine zıt şıkları işaretledim ki birisi doğru çıksın, birisi yanlış çıksın. Bu şekilde kayıp yerine, yani ikisini de kaybetmek yerine artı 0,75 net kazanmış olayım. Şimdi bu soruların cevabına bakalım. Şöyle 25 ve 26. soru. 25 Bursa, 26 Ceyhan'mış. 25 Bursa, 26 Ceyhan. Bakalım 25 Bursa, bu soru yanlış çıktı. 26 Ceyhan, bu soru doğru çıktı. Ve sınavda uygulamış olduğum strateji bana artı 0,75 net getirdi. Arkadaşlar siz de denemelerde bu şekilde birbiriyle bağlantılı sorular olursa işinizi garanti altına almak adına böyle stratejiler geliştirebilirsiniz. Bu şekilde örnek olması açısından çektim. Ve gördüğünüz gibi ya 2 net kazanmak ya 2,5 net kaybetmek %50 ihtimali ben garanti olan bir ihtimale çevirdim. Bu şekilde kaybetmek yerine kesinlikle kazanmayı sağlamış oluyoruz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar diliyorum.